Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Explorator Lite oynayacağız. Ersin de yanımda.
Arkadaşlar ben şu an oynuyorum. Telefon benim elimde. Arkadaşlar bu bildiğiniz Minecraft'a hiç benzemiyor.
Arkadaşlar bunun hileleri de var biraz.
Biraz yani. Arkadaşlar mesela bunu buraya koyunca toggle diyorsunuz, lav çıkıyor. Bu anlamsız. Bu anlamsız. Değil mi Mustafa?
Arkadaşlar bir de Optines'e giriyorsunuz. Fly fly yapıyorsunuz. Bir de uçuyorsunuz.
Uçuyoruz. Ee, bir şu da var.
Gün gün ayarlama falan var arkadaşlar.
Game diyorsunuz. Bak gece, arkadaşlar gece oldu. Ha bir şey daha göstereceğim ben. Arkadaşlar bir de şu var. Şunu
Arkadaşlar bir de bulutların üstüne çıkamıyorsunuz.
yok.
Yani bulutların yukarısına çıkamıyorsunuz.
Dur dur. Bak arka, arkadaşlar şimdi izleyin bak. Arka, arkadaşlar şimdi bakın.
Ana. Charoni bunga.
Öyle değil bak bak şimdi. Ne olacak?
Bulutun üstüne çıktım.
Yok biraz daha çıkınca bak ne olacak bana. Arkadaşlar şimdi izleyin.
Arkadaşlar şimdi çıkamıyor. He arkadaşlar güneşe kadar gelemiyor.
Ha çünkü sınıra geldik. Sınıra geldik. Şimdi Ceren Ume yapacağım. Mustafa sen bas.
What? One, two, three, four.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak Mustafa.
Cenab-ı Hak yolundayım.
Ha arkadaşlar şunu da göstermek istiyordum. Mustafa tamam.
Launch.
Ne oldu İrem?
Ne oldu İrem?
Ya şey dedi ki hem kelime değil.
Kim?
Arkadaşlar önce e, az önce teyzemin kızı geldi. Ne yapacaksın?
Açacağım.
Bana ne? Hayır Mustafa söyleme ya. Bana ne, ben söylemem.
Aa, gel şuraya gel Ersin, petek var. Ersin petek var, gel şuraya.
Merak ediyorum.
Hayır. Girer misin? Ay.
Azıcık gönlüm.
Kanalımızı, kanalımızı söyleyin ya. Evet, kanalımızı yoksa çıkmayız, çıkmayız.
Ersin Yağmurlu anladın?
Yürü yürü yürü.
Tamam.
Ama ben bunların kanallarını bilmem.
Arkadaşlar şu an teyzemin oğulları, kızları var. Diyorlar ki kanal kanalınızı söyleyin, kanalınızı söyleyin. Arkadaşlar kanalımın adı Ersin Yağmurlu. E diye bir şey var. Mavi, beyaz yazıyla. Ha arkadaşlar şunu da gösterecektim. Bak onu gösterecektim. Bak gene yapacağım.
Tamam atla.
Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi şöyle giriyoruz. Ben şuraya bir dakika kapatayım.
Ay ben
Tamam. Arkadaşlar bak şimdi şimdi.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Kapat kapat.